Merhaba, yeni ve havalı bir mücadeleye hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi sıkıca bağlayın. Yeni ve havalı bir macera sizi bekliyor. Surprise! Vay canına, ne kadar havalı bir limonata. Of ya, neden bu kadar az?
Oh yeah.
Ama tadı fena değil. Vay canına, ne kadar büyük ve güzel bir limonata topu. Ne kadar havalı bir topum var Lili, inanılmaz resmen. Evet, ben çok havalıyım, topum da öyle. Tamam, ilk ben başlayacağım. Pipetim bile var. Nefis. Ne kadar ferahladım. Tüm limonları da bitirelim. Aa, ne kadar ekşiler, korkunç. Zavallı Jess. Hepsi bu kadar. Hadi sen Bella. Seve seve. Ferahlatıcı. Evet, bu harika. Sanki tatildeyim. Güneş ısıtıyor, ben güneşleniyorum. Başka ne hayal edebilirim ki? Hey Bella, uyan. Sen challenge'desin aslında. Aa, ne? Lily onun her şeyi nasıl döktüğünü gördün mü? <laughs> Çok komik. Ben uyuya mı kaldım hiç fark etmedim. Lily, belki de sen havalı topunu içmeye başlasan. Tabii ki, seve seve yani. Harika, nefis. Ne kadar iştah açıcı bir şekilde içiyor. Bu pipetle çok yavaş içiyorum. Ona ihtiyacım yok. Doğrudan toptan içeceğim.
Come on!
Vay canına. Vay be, sonuna kadar içiyor. Delireceğim. Ay, buraya nasıl girdim? Hayır, olamaz. Buradan çıkamıyorum. Hayır, korkunç. Sen astronotsun Lily. Lily, sen çok komiksin. Ne? Ruj mu sürdün? Artık öpücükleri uzaktan gönderebilirim. Yaşasın sonunda challenge. Vay canına, bende bir kova lezzetli jelibon var. Bende ise bir poşetim var. Sadece bir tane jelibon mu? Ne kadar şanslısın Monica. Bakın, benim küçük bir şeker solucanım var. Benim bir fikrim var. Ne yapıyor orada? Harika bir oltam var. Şimdi solucanı şuraya bağlayacağım. Ve nasıl döndüğüne baksanıza.
Tamam, bir şey yakaladım. Evet, işte çıkardım. Şanslı olacağımı biliyordum. Monica bak Kate ne yakaladı. Bu yenilebilir değil mi? Balığın tadına bakma zamanı. Vay canına, bu balığın içinde lezzetli marmelatlar var. Harika, bu aşırı lezzetli. Vay canına, Kate gerçekten şanslı. Nefis. Başardım Lucy, şimdi sen. Tamam. Kate, havalı oltanı ödünç alabilir miyim? Tabii, al şunu. Lucy neyin peşinde? Harika. Marmelat paketimi aldım. Şimdi balık tutmaya. Belki Lucy'ye yardım etmeliyiz. Ben her zaman yanındayım. Kate yardıma koşuyor. Aa, bir şey yakaladım, yakaladım. Yemeğim nerede? Anlamadım. Lizzie çok iyi. Ay, beni fark ettiler. Merhaba Lucy, nasılsın? Jölelerimi yerine koy Kate. Tükür. Hepsini geri tükür. Tamam ya, al şunu. Her şey sağlam. Ay, ne iğrenç.
Ew.
Hayır, teşekkürler. Bunu yemeyeceğim. Hadi sen Monica. Oley, sonunda. Çok güzel solucanlar ya. Evet, leziz. Ne kadar iştah açıcı yiyor. Her şeyi yiyeceğim. Marmelatlara bayılırım. Duramıyorum. İnanılmaz bir şey. Monica'dan paylaşmasını isteyelim mi? Hadi. Monica bize de biraz versene. Hayır. Tam bir aç gözlü. Dinle Kate, harika bir planım var Monica'ya karşı. Önce bunu yapalım, sonra da bunu. Evet, mükemmel bir plan. Acı sosu buraya ver Kate. Biraz ateş ekleyelim. Hazır. Şimdi bekliyoruz. Ne kadar lezzetli, zevkten patlayacağım resmen. Yemeği bırakamıyorum. Bu çok lezzetli. Ah evet. Ay, sorun ne? Neden bu kadar sıcak? Vay be, şakamız işe yaradı. Hadi çak.
Aa, çok sıcaktı. Marmelatlarıma ne oldu? Monica kendin istedin. Bir sıvı yağ bu. Hadi tadın. Ay, iğrenç bir şey. Tüm yüzüm mavi şey içinde. Peki jelibonlarımın tadı nasıl? İğrenç. Neden pankekim bu kadar küçük? Pankek, bayıldım. Ama Monica'nın ne kadar büyük bir şurubu var. Evet, bayıldım. Ne kadar şanslıyım. Monica neden bu kadar şanslı? Benden başka herkes şanslı. Şurubum da küçücük. Onu tabaya sıkayım. İşte böyle. Bitti ya. Düşündüğümden de az. Küçük pankekimin şurubunu işine doldurayım. Ve deneyelim. Çok fena değil ama çok az. Zavallı Zak. Ben bitirdim. Jess, şimdi sen. Evet, bu şurubu çok seviyorum. Hepsini bir kere de sıkacağım. Süper iştah açıcı görünüyor. Ne kadar lezzetli. Ne kadar güzel kokuyor. Nefis, bayıldım. Ay evet, tabakta hala şurup kalmış. Ne kadar lezzetli. Çok özensizsin Jess. Monica şimdi sen. Evet, kocaman şurubum beni bekliyor. Ne kadar ağır bu ya. Kaldıramıyorum. Monica, sanırım sana yardım edebilirim. Nasıl yapabileceğime bak. Vay canına, sen çok havalısın Zak. İnanılmaz.
Wow.
Şimdi alıyoruz ve döküyoruz. Vay canına, ne kadar havalı, ne kadar lezzetli şurup var. Ya dengemi kaybediyorum. Hey, ne yapıyorsun Zak, dur. Ah! <laughs> Pankek boş boş duruyor. Atıştırabilirim. Monica, özür dilerim. Hey, bak elinde ne var? Vay canına, nefis. Monica, bir kere daha pardon. Kızların çok büyük şişeleri var ama bende işi küçücük. Evet, denemek için sabırsızlanıyorum. Lezzetli görünüyor. İçinde ne var acaba? Anlaşılmıyor ama süper havalı görünüyor. Parmağımın büyüklüğü kadar küçük bir şişe. Hadi Lucy, şişeni aç. Yapacak bir şey yok. Açacağım.
Vay be, bu jöle. Lezzetli görünüyor. Tadı nasıl Lucy? Oo, Lucy jölesini ne kadar lezzetli yiyor. Tadı inanılmaz. Ne? Her şey bitti mi? Nasıl olur ya? Pekala. Kızlar sizin sıranız. Bak ne kadar çok. Tadına bakmalıyım. Ah evet, ne güzel mor jöle. Ve parlak da. Çok leziz. Ne kadar iştah açıcı yiyor. Durması imkansız resmen hepsini yemek istiyorum son damlasına kadar. Çok kıskanıyorum ya. Ne? Hepsi bitti mi? Of, bir şey kaldı. Şimdi dışarı çıkarmaya çalışacağım. Ve son damlacıklar en lezzetliler. Aa, evet. Hadi Kate, hala bir şeyler kalmış. Başardım. Aferin sana, güveniyorduk. Ve biraz daha. Ay ay, parmağımı çıkaramıyorum. Hey, hadi ama. Ay çıkmıyor. Ay, şişe çekil üzerimden artık. Ay. Kate ne yaptın ya? Ops, bilerek yapmadım ki. Bir şey olmamış gibi davranalım. Monica şimdi sen. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Süper havalı görünüyor. Ay çok acıtıyor. Kesinlikle moraracak. Kendi suçun Kate. Monica hadi aç. Sonunda benim sıram. Oley oley. Aa, başlayalım. Hey, neden hiçbir şey çıkmıyor? Tamam, biraz sıkmam gerekiyor ve... Monica'nın başı belada. Hiçbir şey işe yaramıyor. Hadi ama. Hadi biraz daha. Hey, işe yarıyor. Durması imkansız resmen. Ne kadar iştah açıcı yiyor. Belki bizimle de paylaşabilir. Pekala, neredeyse hepsini yedim. Tamamdır. Üzerimde de kalmış.
Keşke biz de tatsaydık birazcık olsa bile. Ay sorun ne? Parmaklarım, onları masadan koparamıyorum. Hadi Monica, yapabilirsin. Aa! Görünüşe göre Monica biraz abartmış. Evet, öyle galiba. Ne? Hiçbir şekilde ayrılmıyor. Şimdi her zaman bu masa parçasıyla mı dolaşacağım? Monica, sanırım bittin sen. Bu tam bir başarısızlık. Bir yere ayrılma. Önümüzde yeni havalı kapışmalar, inanılmaz videolar ve havalı kahramanlar olacak. Zile tıkla ve yeni videoları kaçırmamak için kanala abone ol.